Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History 2 ile karşınızdayım. Ben Mehmet. Ben Türkiye olarak oynamak istiyorum. Başlayalım. Modern dünyadayız. 2018. Oyunun ismi Age of History 2. Buradan ben burada teknoloji puanları var. Ben teknoloji puanlarını genel olarak gelire veriyorum. 10 tane vergi gelirine. 5 tane üretim, hatta 10 tane de üretime verelim. Ordu bakımına şöyle bir 5 tane, 6 tane, 10 tane verelim. Ekonomi büyümesine 3 tane, nüfusa 5 tane, araştırmaya da 5 tane, yönetime de 1 tane verelim. Arkadaşlar ben ilk başta Suriye'yi almak istiyorum. Şöyle birazcık paramız artsın. Ben Rusya ile müttefik olmak istiyorum. İlişkileri geliştirelim arkadaşlar. Öyle Suriye sınırına doğru gidelim. Bir yandan da asker yetiştirelim arkadaşlar. Asker yetiştirelim arkadaşlar. Şimdi şuralarda asker yetiştirelim. Birazcık daha asker yetiştirelim. Şöyle birazcık gelirimizi artıralım. Şimdi savaş ilan ede tıklıyoruz arkadaşlar. Artık savaştayız. Şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya da şöyle bir şekilde yapmak istedim. Şöyle. Adam ilk saldırdı. Saldırdı. Tabii ki de alamadı çünkü biz daha güçlüyüz. Aldık, aldık, aldık ve aldık. Şöyle şu tarafa doğru alalım. Bu tarafta az asker kalmış. Birazcık Şanlıurfa'da asker yetiştirelim. Şöyle düzgün bir biçimde gidelim. Sonra sıkıntı çıkıyor. Şöyle ve şöyle ve şöyle. Şöyle ve şöyle. Şöyle aldık. Oo, alamadık. Adam saldırdı, aldı. Biz de aldık, aldık. Arkadaşlar burada şimdi yetiştireceğim ben. Bunu artık böleceğim birazcık. Hemen. Ve aldık. Adam içimize doğru giriyor. Şöyle ve şöyle yapıp şurada birazcık asker yetiştirelim.
Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu çekeceğim. Elimde olduğunca. Yorumlarda istediğiniz oyunu belirtebilirsiniz. Veya bu oyunu nasıl daha iyi oynayabilirim onu da belirtebilirsiniz. Yorumlarınız bizim için, benim için en azından, benim için çok değerli arkadaşlar. Hemen. Adam içimize doğru kaçıyor. Kaçtıkça kaçıyor. Bu olayını sevmiyorum ya. Oyunun şu olayını sevmiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, buradan barış müzakerelerinden buraları alıyoruz. %100 benim tarafım olduğu için her yerini alacağım. Talepleri gönder. Artık orası benim arkadaşlar. Şimdi bütün askerleri şurada toplayacağım. 740'lık burada kalsın. İsyan çıkma olasılığına karşı. Şurada toplayıp şurada birazcık asker basıp şuradan birazcık vergileri arttıracağım. Hepsi gelsin. Harekat yapıp buraya gidelim. Buradan şuraya gidelim. Tekirdağ'da birazcık asker yetiştirelim. Ve Edirne'de yapalım. Şimdi bunlar Yunanistan'a savaş ilan ediyorum. Bu bölümde büyük ihtimalle Yunanistan'la Suriye'yi aldıktan sonra bu bölümümüz bitecek, biliyorsunuz YouTube'da bir kısıtlama var. Belirli bir haberin üstüne çıkamadığınız sürece size uzun video çektirmiyor. Benim askerlerim ölmüş. Adam saldırdı. Aldık. Şu an için biz Yunanistan'dan daha güçlüyüz. Direkt bu gücümü kullanarak Yunanistan'ı yok etmek istiyorum açıkçası. Şurada İzmir'de arkadaşlar dahadan gelip liman yapmalıyız ki askerlerimiz denizde de gidebilsin. Aynı zamanda İzmir'de asker yetiştireceğim. Şöyle param bitti ama. Şöyle aldık ve aldık. İzmir limanına şöyle geldim. Buraya girdim. Bu da buraya girsin. Aldık. Bunun bir kısmı şuraya girsin. O burada askerlerimin bir kısmı şuraya. Şöyle bir 900 kişi şuraya. Geriye kalan da şimdilik şuraya girsin. Evet, aldık, aldık, aldık. Şu an durumumuz gayet iyi. Yunanistan'ı alıyoruz. Asker de kalmadı galiba. Adaları da alacağım arkadaşlar. Buradan şuraya gidelim.
Burada limon yok mu? Liman yokmuş. Şimdi Atina'ya döndüreceğiz. Adaları almak için Atina'ya dönmek gerekiyor. Harekat yapalım. Buraya gidelim. Buradan da buraya dalalım. Aldık. Arkadaşlar Yunanistan'ı da aldık. Barış müzakereleri diyorum. Buradan bunu, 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 bunu. Tüm Yunanistan'ı alacağım. Talepleri gönderiyorum. Artık Yunanistan bizim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeter arkadaşlar. Size birazcık daha oyunu göstereyim. Hatta bir şey daha yapalım. Şu adamımızı da alalım, öyle bitirelim bence. Zaten zamanımız daha varmış. Şöyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hakaret edelim zaten -9. Ultimatum gönderelim. Eyaletleri talep edelim. Kaydedelim. 10.000 kişi diyelim. Ultimatumu reddettim. Burada birazcık daha asker basalım. Sonra buradan harekat başlatalım. Buradan da harekat başlatalım. Buradan şuraya gidelim. Buradan şunlara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne savaş ilan edelim. Girelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve aldık. Ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile barışalım. Burayı bize versin. Burada azıcık da olsa asker yetiştirelim. Buraya da hakaret edelim. Kıbrıs Cumhuriyeti'ne. Ultimatum gönderelim. Eyaletlerini talep edelim. Kaydedelim. Veya bu kadar insan seni alacak diyelim. Verdi zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ultimatum da böyle bu şekilde verebiliyor. Arkadaşlar Lübnan'ı da alalım mı istiyorsanız. Şöyle. Lübnan'a da gidelim bir. Şuradan biraz asker yetiştirelim. Savaş ilan ediyorum direkt. Şöyle şuraya, şöyle şuraya girelim. Adam orayı aldı. Biz şimdi 3000 kişi şuraya, 3000 kişi buraya gidelim. Adam yayıldı içimizde. Bundan nefret ediyorum. Bakın arkadaşlar şu an bu büyüklükteyiz. Şöyle etrafa asker yapacağız ki gidemezsin. Aldık. Gene içimize yayıldı. Yayıldıkça yayılıyor arkadaş. Nefret ediyorum bu özellikten. Evet arkadaşlar, Lübnan'ı da aldığımıza göre barışalım. Talepleri gönderelim. Arkadaşlar bugünkü videomun sonundayız. Lübnan'ı da aldığımıza göre ülkemizin büyüklüğü bu kadar. Bir sonraki video için 5 like gelirse bir sonraki videoyu atacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.